Şimdi bak, Afrika'da çok ilginç bir gelişme var. Afrika aslında kağıt üzerinde eski dönemden beri Fransızların ağırlıklı olduğu bir sömürge bölgesiydi. Amerika Fransa kadar etkili değildi orada. İngiltere saman altından su yürüttüğü için biliyorsun çok hissettirmedi varlığını ama Fransa o katil lejyoner ordusu, onların o katil bir sürüsü var orada, hala da var. Yani dünyanın her yerindeki katilleri toplayıp lejyon askeri yapıyorlar. 5 yıllık anlaşmaları var onlarla. Dolayısıyla orada çok kan döken bir Fransa var. Ama Fransa şöyle bir darbe yemeye başladı. Afrika'ya bir taraftan Çin, bir taraftan Türkiye, son dönemde de Rusya gitmeye başladığında bu özellikle Çin ve Türkiye yumuşak güç kullandı. Yani askeri güç hiç kullanmadı, insani gücünü kullandı. Hastane yaptılar, yol yaptılar. Ha, Çin'inki taktik. Onu söyleyeyim. Yani Çin bu taktikle giriyor. Bedava da yapmıyor. Dolayısıyla anlaşmalarla hükümetleri bağlıyor. Türkiye insani amaçlarla birçok yere girdi ve Müslüman olmasının da verdiği bir avantaj var. Yani Afrika'da. Zaten bunu geçen gün bir canlı yayında bir Afrikalı şöyle dedi. Bir beyaz insan geliyor. Bizim oturduğumuz yere verdiği hani selamun aleyküm dediğinde biz şaşırıyoruz diyor. Çünkü gördüğümüz adam hani Avrupalıya benziyor ama selamun aleyküm bize diyor. O yüzden Türkleri seviyoruz falan gibi bir laf etti. Şimdi Türkiye'nin bir avantajı var orada. Bu avantajı Türkiye kullanıyor. Kullandıkça ülkeleri bir şekilde etkilemeye başladı. İşte Gine, ondan sonra hatta Nijerya. Mesela Nijerya da çok sıkıntılı bir bölge. Orayı da kaybetmek üzere ki Nijerya kara para aklama bölgesi, onu da söyleyeyim. Somali biliyorsun terör bölgesi, Türkiye çok etkili. Direkt Türkiye kontrolünde ama orada da El Şebab denen o katil bir örgüt var. Hesapta İslami örgüt diye ama hiç alakası yok. IŞİD'in başka bir türü, daha beteri. Yani inanılmaz katliamlar yapıyor. Arkasındakilere bakıyorsun, destekleyen Fransa, Amerika para gücü. Şimdi bunlara baktığınız zaman baş edemedikleri zaman hükümeti deviriyorlar. Satılmış insanlarla darbe yapıyorlar. Satılmış insanların yaptığı darbe uzun süreli olamaz. Zaten daha önceki darbelere bak, askeri darbelere. Amerikan destekliydi.
Tabii hepsi.
Fransa arkadaydı ama Amerika asıl destekleyendi. Ama Afrika'da darbeler Fransa destekli, Amerika biraz daha geride. Çünkü Afrika'da çok etkili değildi. Fransa'dır onların şeyi. Fransa kalelerini özellikle bak Libya'yı kaptırdıktan sonra orada büyük darbe yedi. Orada da İHA ve SİHA darbesini yediler.
Tabii.
Ha, oyunu değiştirdiği için bunu hazmedemiyor. Ve Fransa şu an belki gene komik gelebilir bazılarına çünkü hala aynı zihniyetteler. Türkiye ile savaş gücü falan yok. Fransa'da şu an nükleer şeyler var. Başlıklı füzeler.
Türkiye'de olup olmadığını bilmiyoruz sonuçta ama Fransa'nın şu anda konvansiyonel veya SİHA, İHA anlamında Türkiye'nin çok gerisinde kaldı. Bir kere bunu da söyleyeyim yani. Oradan geçmiş olsun arkadaşlara. Dolayısıyla Afrika'da her haltı yese de darbe de yaptırsa, evet izliyorum, yine de darbe yapıyor ama dipten gelen dalga onların hepsini yiyecek. Çünkü Afrika'da bambaşka hani yeni ülkeleri keşfettiler ve bunlar bizi ezmiyor, sömürmüyor diye bir algı oluştu onlarda. Hani kazan kazan sistemi dediğimiz var ya, bak olay şu: Afrika'da çok zengin altın evlerde oturanlar var. Ama o halkın susuzluktan bir gram ekmek yiyemeden insanların, çocukların ölümüne sebep olanlar altın evlerde oturuyorlar. Onların haklarını, paralarını yiye yiye semirdiler. Aynı kendi ırkından söz ediyorum. Bunların hepsi işbirlikçi. Ama öyle bir dip dalga geliyor ki Afrika'da, bu dip dalga hepsini al aşağı edecek. Hiç kurtuluşları yok. Artık o eski dönem kapandı. Yani bu pandemi nasıl değiştirdi diyoruz ya biz her şeyi. Hakikaten değiştirdi. Kendi yarattıkları pandemi aslında kendilerini vurmaya başladı. Bir de böyle bir durum var yani. Tabii ki onları vuruyor. Yani toplumsal değişme de geliyor. Aynı zamanda eski elitler, hani elitist tutumunda olan, kendini soylu sanan soysuzların da sonu geliyor. Bu hatta bizim ülkeden de, bak bizim ülkede bugün yaşanan bir ayrışma söz konusu hani sınıfsal anlamda geçmişe bakmak lazım. Ne deniyordu geçmişte? Bilmem nerenin işte şeyi gelmiş, Hanzosu bilmem ne diye diye Anadolu'daki insanları küçümseyen o bir avuç kesim, ha, şimdi olanları hazmedemiyor.
Azınlık.
Şu an o azgın azınlık işte bir avuç bir avuç yani çöpe gidiyorlar. Bunun hırsıyla ne yapacağını bilemiyor. Korkuyorlar da, onu da söyleyeyim, korkuyorlar da. Eskiden biliyorsun bilmem ne iş adamları derneği, adını vermeyeyim hala duruyor. Darbe uyarı yayınlıyordu, ardından darbe geliyordu. Unutmadık o günleri. Bıraksınlar bu işleri yani. Şimdi Afrika'da da aynı halt dönüyor. Afrika işte eski dönemleri şimdi yaşamaya başladı ama olmayacak yani. Öyle bir dünya yok. Fransa çok büyük mevzi kaybetti. Çok büyük mevzi kaybetti. Fransa'nın toparlama şansı yok. En büyük korkuları şu: eğer Afrika'yı sömüremezlerse, Asya'daki geri kalmış ülkeleri sömüremezlerse çökerler. Şöyle çökerler, sosyal patlamalar olur. Çünkü onlar da sosyal patlamayı engellemek amacıyla kasıtlı olarak bir orta sınıf oluşturuldu. Yani bu orta sınıfa da biraz daha fazla pay verdiler. Hani diyorlar ya 3000 euro, 2000 euro emekli aylıkları var. Tamam mı? Bu bilerek verildi. Yani emekli aylığından gidiyorum, örnek veriyorum. Bu 800'lü yıllarda devreye sokuldu. Çünkü orta sınıf olmazsa alttan gelen yoksul sınıfın isyanını hiç kimse bastıramaz. Kapitalizmin ana kuralıdır. O yüzden orta sınıfı beslediler ama bunu da neyle beslediler?
Anladım.
O Afrikalıların kanıyla, canıyla, tabii bizim gibi ülkelerin de hakkını yiyerek yaptılar. Ama şimdi o kendi yarattıkları pandemi kendi başlarını yedi. Bütün dünya uyanışa girince orta sınıfları gittikçe ivme kaybediyor. Avrupa'da inanılmaz bir rahatsızlık var. Çünkü gelirleri düştü. Onlar bizim gibi değil. Yani yokluğa alışık falan değiller. Böyle maaşını biraz azalt, yurt dışına gezmeye gidemezse isyan ederler. Onlar da işçi, yani hak hukuk falan değil, para önemli. Evet, sert geçecek. Aşıyla başladı. Aşıya karşı, yani Avrupa'daki aşıya karşı direnç çok fazla. Bak, Romanya artık isyanlardan bezdi. Dün itibariyle bütün aşı çalışmalarını durdurdu. Ve yapılan açıklamada şu: aşı pandemiye karşı etkili değil. Ben doğru yanlış demiyorum ama korkmaya başladılar ki Romanya sosyalist gelenekten gelme, yani bilemiyorum ne akla hizmet etti. Çünkü bunu yaparak o büyük ailelere karşı durdu, DSÖ'ye. Bunun intikamını Romanya'dan alabilirler. Romanya'da bir darbe olabilir. Ama şunu anlatacağım son. Avrupa'daki bütün bu şeyler, rahatsızlıklar yayılacaktır. Bence yayılacaktır. Çünkü çok huzursuzluk var. Ekonomi gelir kayıpları azalıyor. 4500 tane hayalet şirket var. Bu basılan paralarla ayakta tutuluyor. Eylül ayı sonu itibariyle krediler geri çağrılacak. Bu kredilerin hiçbiri ödenemeyeceği için bir karmaşa bekliyor. Türkiye'nin SİHA anlamında ya da işte İHA'lar anlamında dünyanın ilk 3 ülkesinden biri olduğunu artık itiraf etmek zorunda kaldı. Yani ve dolayısıyla Türkiye'ye dikkat edilmeli anlamında bir yazı çıktı. Bütün bunlara baktığın zaman evet, Türkiye'nin sadece hava gücü değil, haberini sen yaptın. Bir de denizde artık akıllı denizaltıları, akıllı hücum botlar da gezmeye başladı. Yeni bir savaş konsepti yapay zeka ile birlikte ve dolayısıyla savaş konseptini de değiştirdiği için Türkiye hani bir caydırıcı çok fazla. Buna hatta Rusya'yı da caydıran bir güç haline dönüştü. Yani Ermenistan savaşı ve o Suriye'deki savaş aslında Rusya'nın Türkiye'yi test ettiği savaştı. Batı da test etti. Hani bilmiyorlardı. Orada gördüler ama gördükleri şu an ve sergilenenler senin de dediğin gibi henüz yarısı bile değil. Bunu sen biliyorsun. Ben de biliyorum. Yıllardır söyledik. Kahkaha attılar gene Amerikancı gruplar. Ya bunları işte ülkenin içindekileri de temizlemek gerekiyor yani. Açık konuşayım. Kötü anlamda söylemiyorum da bu görevlerinden falan bunların alınması lazım. Bunlar bu ülkeye yaramıyor. Bilimi falan, tıbbı da falan yerlere yatıran bunlar. Tıbba olan bütün güvenilirliği de bunları yüzünden kaybetti insanlar. Yani ne diyeyim, işte arada bir bizim sırlarımızı o Yunanlı Spiker arada bir açıklıyor. O bir yerlerden haber alıyor Türkiye'den ama boş ver, o da propaganda yapmış oluyor. Mesela kıtalar arası füzeye kadar hepsinin olunduğunu o söylüyor, ben söylemiyorum. Kendini yırtıyor. İşte 3800 kilometrelik bir şey var diyor. Türkiye'nin elinde nükleer başlıklı falan diyor. Tabii o onun söyleyişi, ben bir şey demiyorum. Haberim yok benim yani. Sonuçta